Kızım korkma. Bulacağım yavrum kızım. Korkma kızım. Tamam kızım, biliyorum küstüğünü. Bak bakma bile bakmıyor. Yoksa yüzüme bak. Ne oldu kızım? Ha? Ne oldu kızım? Ha? Bulacağım yavrum kızım. Üzülme sen. Üzülme kızım. Ben yavrumu bulacağım. Ben iş yapacağım. Ha? Ben iş yapacağım. İki şahıs var. Biri sağ kapıdan iniyor. Sağdan inen dükkana içine girmiyor. Soldan şoför mahallinden gelen dükkana geliyor. Malzemesini alıyor. Çıkarken da şu sağdan inen vatandaş, şu gördüğünüz şu vatandaş köpeğimi çalıyor. Ve Düzce Emniyeti bunu bulamıyor. Şu kameradan, bu görüntüden bunu bulamıyor. Buyurun, şahıs burada. Görüntüsü de burada. Bakın buyurun.
Bakın köpeklerle oynuyor. İçeri girmiyor. Ben kapıyı açıyorum, bakıyorum. Şimdi soldan şoför mahallinden şoför iniyor. Bak köpeklerim içeriye girdi benim yanımda. Bunu görüyor bu şahıs. İçeriye giriyor, dükkana giren köpeğimi çalıyor. Bakın şimdi de şoför mahallinden arkadaş iniyor. Bunun arkadaşı. Bu içeri giriyor, alışverişini yapıyor. Arkadaş dışarıya çıkarken, bu içerideki şahıs çıkarken dışarıdan köpeğimi çalıp arabasına koyup gidiyor. Arkadaşlar bir şahıs geldi, alışverişini yaptı. İki kişilerdi. Biri alışveriş yaptı, diğeri dışarıda kaldı. Dışarıda kalan köpeğimi çaldı. Güvenlik kameralarından zaten gördüğünüz gibi şahsın bulunmasını istiyorum. Köpeğimi acaba kötü bir şey yapar mı? Ne yapar, satar mı onu da bilmiyorum. Yalnız köpeğimin bulunmasını istiyorum sizden, rica ediyorum. Görenlerin lütfen bize haber vermelerini istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Köpek ne kadardı, ne zaman oldu olay?
2 aylık. Pazar gecesi saat 12.34'te oldu bu olay. 2 aylıktı yavru. Yavruydu. Anasının kimliği var, yavrusunun kimliği de 3 aylık olmadan çıkmıyor. Yani köpeğimin bulunmasını istiyorum.
Bu?
Polise başvurdum. Emniyette şikayetim de var.
Küsmüş gibi.
Annesi küstü. Annesi artık yemek yemiyor hayvan. Bizde de küstü. Yani boyun büküyor. Her şeyi yapıyor. Yemek yemiyor. Aç aç dolaşıyor hayvan. Gördüğünüz gibi zaten güvenlik şeyde kameralarda göründüğü gibi. Yani köpeğimin bulunmasını istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Çok üzüldüm. İlk o gideceği gecenin akşamında orada bir sevdik onları çocuklarla. Bir sevdik, böyle vuruyorum vuruyorum, ellerimden seviyorum. Anası da böyle yapıyor koluma. Bırak onu da beni de sev diyor. O kadar seviyorduk ama ne bileyim bundan önceki yavrusunu da gene çaldılar. Ama sağ olsunlar buldu getirdiler bize. Ondan sonra inşallah bu da bulunur yani.
Çocuğun gibi seviyordun herhalde.
Sabahleyin kalktım, bu gece de dedim haber yok, sabah da haber yok dedim. Herhalde bulamadılar galiba dedim bu sabah da.
Sen çocuğun gibi seviyordun herhalde köpeği.
Ana. Tabii ki seviyordum, sevmem mi? Ben 71 yaşındayım, ben gittim de atölyelerden hızar tozu getirdim, sırtımdan altlarına koydum. Üşümesinler diye baktım. Yani o 2 aylık köpek demezsin sen onu. Yerinden kaldıramazsın. Şu şeyleri, ön ayakları benim bileklerim gibi, o kadar güzel bakıyorduk yani. Hep tavuk kemiği, çorbalık şey.
Geç.
Hep öyle getiriyorlardı, öyle baktık yani.
Geç.
Yavru sevgisine bakın.
Anasına kızıyor, niye yiyorsun diyor. <laughs>